Evet, hepinize merhaba çocuklar. <clears throat> Umarım videoları düzenli olarak takip ediyor ve ödevlerinizi düzenli olarak yapıyorsunuzdur. Bugünkü konumuz başlıktan da anlayacağınız üzere aralarında asallık. Şimdi biz burada aralarında asallık derken bu sayılar illa asal sayılar olsun, asal sayılarla yapacağız diye iddia etmiyoruz. Ben o yüzden özellikle vereceğim ilk örnekte asal olmayan sayıları seçeceğim. sekiz asal sayı mı? Değil. on beş asal sayı mı? Değil. Ben şimdi bunların E B O B'unu hesaplayacağım. E B O B hesaplarken neye dikkat etmem gerekiyor? Yanına işaret koymaya. Ortak bölündüğünde yanına işaret koymam gerekir. Başlıyorum bölmeye. sekizi ikiye bölüyorum dört ama on beş bölünmüyor. O yüzden bir işaret koymadım. Tekrar ikiye bölüyorum. dört bölünüyor, on beş bölünmüyor. İşaret koymadım. Tekrar ikiye bölüyorum. iki bölünüyor, on beş bölünmüyor. İşaret koymadım. üçe böldüm. Bu sefer de bir bölünmüyor. Sadece on beş bölünüyor. Yine işaret koyamam. beşe böldüğümde zaten sadece beş bölünecektir. Gördüğünüz gibi hiçbir sayının yanına bir işaret koymadım. Bu şu anlama mı geliyor? Bu sayıların E B O B'u sıfırdır. Bunun üstüne kocaman bir çarpı atıyorum. E B O B ne demek? En büyük ortak bölen demek. Ben sekizi de bire bölebilirim. on beşi de bire bölebilirim. Değil mi? Tüm sayılar bire bölünürler. O yüzden yanına işaret koymamamız demek sıfır çıkması demek değil, E B O B'unun bir çıkması demektir. Neden bu sayıyı burada görmüyoruz? Çünkü biz buraya asal sayıları yazıyoruz ve bir sayısı asal sayı değildir. Aralarında asal sayılar konusunun en önemli özelliği e, bu sayıların E B O B'ları her zaman bire eşittir. İlk bilmem gereken şey bu. İkinci şey ise bu sayıların ekokları ile ilgili bir yorum olacak. Ekoklarını bulurken hatırlarsanız buradaki sayıların hepsini birbiriyle çarpıyorduk. iki ile ikiyi çarpıyorum dört, dört ile ikiyi çarpıyorum sekiz, sekiz ile üçü çarpıyorum yirmi dört, yirmi dört ile beşi çarpıyorum yüz yirmi. Bu sayıların ekoku yüz yirmi çıkıyor ama burada bir kısa yoldan bahsedeceğiz çocuklar. Bu bir tesadüf değil. Aralarında asal sayılar için özel bir durum. Bakın sekiz ve on beşi birbiriyle çarptığımızda sekiz kere beş kırk, elde var dört, sekiz kere bir sekiz, dört elde var on iki. Gerçekten bu iki sayıyı çarptığımda ekoka eşit çıktığını görüyoruz. Aralarında asal sayıların ekokları bu sayıların çarpımına eşittir. Bakın bu aralarında asal sayılara özel bir durumdur dediğimiz gibi. Örneğin mesela on ve on iki sayısının E B O B'unu ve ekokunu hesaplayalım. ikiye böldüm, hem on hem iki bölündü, işaret koydum. ikiye böldüm, beş ve üç, işaret koymadım. üçe böldüm, beş ve bir, işaret koymadım. üçe böldüm, üçe bölmedim, beşe böldüm. bir. Gördüğünüz gibi bu sayılar aralarında asal sayı değil. Çünkü ortak bir bölenleri var şu an. ikiye bölünüyorlar. Ee, bu durumda bunların bakalım ekokunu hesaplayalım. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki kere beş altmış çıkıyor. on ile on ikinin çarpımı altmışa eşit mi? Değil. Bakın bu iki sayının çarpımı durumu sadece ne zaman geçerli? Aralarında asal olduğunda. Yani E B O P'larının bir olduğu durumda. Yani birden başka ortak bölenlerinin olmadığı durumlarda geçerli. Şimdi burada bazı özellikler karşımıza geliyor. Bu özelliklerden kısaca bahsedelim. Ee, ilk özelliğimiz şu olmalı. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. Her zaman geçerlidir bu. Neden her zaman geçerlidir? Çünkü birin zaten başka bir böleni yoktur. O yüzden diğer sayılarla ortak bir böleni olamayacaktır. Kesinlikle bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. İkinci özelliğimiz şu. <clears throat> Ardışık sayılar her zaman aralarında asaldır. Şimdi bu bilgi önemli bir bilgi. Neden? Şimdi bize diyelim ki verdi sayıları on üç ve on dört. Bu sayıların ekoku kaçtır diye sordu. Benim hiç bunu uzun uzun ayırmaya ihtiyacım yok. Çünkü baktım bunlar ardışık sayı mı? Evet. O zaman bunlar kesinlikle aralarında asal mıdır? Evet. Demin söylediğim şey neydi? Aralarında asal sayıların ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. Hiç bunları uzun uzun ayırmadan on üç ile on dördü birbiriyle çarpıyorum. Ve bu sayıların ekokunu hızlıca hesaplayabiliyorum. Hiç ayırma yapmadan direkt bu iki sayıyı birbiriyle çarparak. Ee, şimdi basit basit bazı örneklere geçelim. Çok karşımıza çıkan soru tarzlarından bahsedeceğim. Daha sonra da en son soru dörtte yeni nesil bir soruya değinmiş olacağız. Şimdi ilk sorumuzda ki yöntemimiz şu olacak. Her zaman geçerlidir bu yöntem. Bu sayılar diyor birbiriyle aralarında asaldır. Öncelikle bakıyorum bu sayılar birbiriyle aralarında asal mı? Değil. Neden? Çünkü çift sayı oldukları için kesinlikle bir kere ikiye bölünüyorlar. Ortak bir bölenleri var. Hemen bu ortak bölme işlemini yapıyorum. yirmi sekizi de ikiye bölüyorum on dört, yirmiyi de ikiye bölüyorum on. Aralarında asal oldu mu bu sayılar? Hayır, hala olmadılar. Tekrar ikiye bölüyorum yedi, tekrar ikiye bölüyorum beş. Şimdi aralarında asal oldular. Çünkü ortak bir bölenleri yoktur artık bu sayıların. Sonra diyorum ki x eksi bir yediye eşittir. Bu durumda eksi bir karşıya artı bir diye geçer. X sekize eşit olmuş olur. Y artı iki beşe eşittir.
Bu durumda artı iki karşıya eksi iki diye geçer. Y de üçe eşit olmuş olur. Bize x ve y toplamını sorduğu için cevap on birdir diyebiliriz. Bu çok çıkan bir soru tarzı. Ee, şu ikinci soru da çok çıkan bir soru tarzı ve biz derslerimizde bu sorudan çözdük. Şimdi A ve B aralarında asal iki sayıdır diyor. Ben bunu gördüğümde hemen bu sayıların E B O P'larının bir olduğunu yapıştırmalıyım. Hemen bu E B O P A artı B yerine ne yazıyorum? bir. Artı aralarında asal sayıların ekokları da demin söylediğimiz gibi neye eşittir? Bu sayıların çarpımına. Yani A çarpı B yazıyorum ekoklarının yerine. Bunları topladığımda bu cevap seksen bire eşit oluyormuş. Şimdi artı bir karşıya eksi bir diye geçer. A çarpı B kalır. Burada da seksen kalır. Buradan sonrası ilk konumuz bizim. Hangi iki sayıyı çarparsam seksen çıkar. Şuraya tekrar yazıyorum. A çarpı B eşittir seksen. Tek tek yazıyorum şimdi. bir ile sekseni çarparsam seksen çıkar. iki ile kırkı çarparsam seksen çıkar. dört ile yirmiyi çarparsam seksen çıkar. beş ve on altı, altıya bölünmez, yediye bölünmez. Bir de sekiz çarpı on var. Ama gidip bunların hepsini almıyorum çocuklar. Sadece içlerinden aralarında asal olanları alıyorum. Bu yüzden seçeceğim. Şimdi bakıyorum hangileri aralarında asal diye. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. Bunu seçebilirim. iki ve kırkı seçemem. Çift sayı oldukları için ikiye bölünürler. dört ve yirmiyi seçemem. dörde bölünürler zaten. beş ve on altıyı seçebilirim. Ortak bölenleri yoktur. sekiz ve onu seçemem. Çift sayı oldukları için. Bana sorduğu şey ne? A artı B'yi bul diyor. E burada ben bir ve sekseni toplarsam A artı bir seksen bir olabilir. Burada da beş ve on altıyı toplarsam yirmi bir olabilir. Bize ama en küçük değerini soruyor. En küçük değeri yirmi birdir diye söyleyebiliriz. Diğer bir soru tarzı, bu da testlerde çok çıkan bir soru tarzı. Bu sayıların aralarında asal olması için A yerine yazılacak rakamların toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi <clears throat> on iki hangi sayılara bölünebiliyor bir düşünelim. bir dışında. ikiye bölünebiliyor, üçe bölünebiliyor, dörde bölünebiliyor, altıya bölünebiliyor, bir de kendisine bölünebiliyor zaten. Şimdi A yerine eğer e, ilk yazacağımız sayı rakamlar diyor, sıfır rakamıdır. A yerine sıfır yazarsak bu bir çift sayı olduğu için ikiye bölünür. Bu yüzden sıfır yazamam. bir yazarsam bu sayı elli bir olur. Ve rakamları toplamı beş ve birin toplamı altı olduğu için bu da üçe bölünür. bir de yazamam. Çocuklar çift sayıların hiçbirini yazamam. Çünkü ikiye bölünecektir. O yüzden artık elli ikiyi, elli dördü, elli altıyı ve elli sekizi zaten denemeyeceğim. Eledim. Çift sayı oldukları için hepsi zaten ikiye bölünecektir. elli üçe geçtim.
elli üç çocuklar asal bir sayıdır. Bu yüzden kesinlikle on iki ile aralarında asal olacaktır. Yani üç yazabilirim. elli dördü denemiyorum. elli beşi düşünüyorum. Ee, elli beş kaça bölünür? beşe bölünür. on bire bölünür. Başka da bir sayıya bölünmez. Gördüğünüz gibi burada beş ve on bir olmadığı için demek ki elli beş ve on ikinin ortak bir bölenleri yoktur. Bu yüzden beş yazabilirim. elli altıyı denemiyorum. elli yediyi deneyeceğim. elli yedinin rakamları toplamı on ikidir. on iki de üçe bölündüğü için bu sayı da üçe bölünür. O yüzden ortak bölenleri üçtür. Bu yüzden aralarında asal olmazlar. yedi yazamam. sekizi denemiyordum zaten. dokuzu deniyorum. elli dokuz asal sayı olduğu için yine e, ortak bir böleni olmayacaktır on iki ile. Bu yüzden dokuz da yazabilirim. Bu durumda yerine yazabildiğim sayılar nelerdi? üçü yazdım, beşi yazdım ve dokuzu yazdım. Bunların toplamı üç, beş daha sekiz, dokuz daha on yedi cevabı bu soru için doğru cevaptır. Son sorumuz yeni nesil bir soru. Bildiğiniz gibi öncüllü böyle işte aşamalı sorular veriliyor bize. Bir şifre belirlenmiş. Bu şifre beş üçgen A yetmiş iki, A harfi ve birbirinden farklı dört rakamdan oluşmuştur. A harfinin solunda ve sağında oluşan iki basamaklı sayılar aralarında asaldır. Ee, bir de burada şuna çok dikkat etmemiz lazım. Birbirinden farklı dört rakam çocuklar. Bu birazdan işimize yarayacak. Şunu bir yuvarlak içine alalım, unutmayalım bunu. Buna göre üçgen yerine gelebilecek sayılar. Şimdi ilk önce tek tek deniyorum. elli ve yetmiş iki diye düşünsem çift sayı oldukları için aralarında asal olamazlar. elli bir ve yetmiş iki desem beş ve biri topladığımızda altı üçe bölünüyor. yedi ve ikiyi topladığımızda dokuz üçe bölünüyor. üçün katı oldukları için yine aralarında asal olmazlar. Çift sayıların hiçbirini denemeyeceğim. Çünkü çift sayı olduğunda ikiye bölünmüş olacaklar. O yüzden elli üçe atladım. elli üç yine demin yaptığımız soruda olduğu gibi asal bir sayı olduğu için elli üç sayısı yetmiş iki ile aralarında asal olacaktır. Bu durumda ilk yazabileceğim sayı elli üç. elli dördü denemiyorum. elli beş yine olacaktır. Çünkü elli beşi sadece beşe ve on bire bölebilirim. yetmiş iki beşe ve on bire bölünmez. Bu yüzden aralarında asal olabilirler. elli altıyı denemiyorum. elli yediyi yine eleyeceğim. Rakamları toplamı on iki üçe bölünür. Rakamları toplamı dokuz üçe bölünür. Aralarında asal değildir. elli sekizi denemiyorum çift sayı olduğu için. elli dokuz yine oluyor. Çünkü elli dokuz sayısı asal sayı olduğu için aralarında asal olurlar. Bu durumda A yerine yazabileceğim, pardon üçgen yerine yazabileceğim sayılar hocam üçtür, beştir ve dokuzdur. Bunların toplamları da üç, beş daha sekiz, dokuz daha yine on yedidir demiyorum.
Neden demiyorum? Çünkü bu sefer diyor ki birbirinden farklı rakamlar olacak. Ben buraya beş, elli beş sayısını yazamam. Birbirinden farklı rakamlar olmuyor. Bu yüzden beşi elemek zorundayım. Sadece ne yazabiliyorum? üç ve dokuz yazabiliyorum. Bunların toplamları da on ikidir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.